İnci Taneleri dizisi ama benim asla favori dizim değil. Beni tetikledi hatta. Türkiye'de her gün kadın cinayetine tanıklık eden, etmiş olan, ülkesini neredeyse bu sebeple bırakmış queer bir kadın olarak. Bu diziyi ben ilk Kampüs Cadıları'nın paylaştığı bir haberde gördüm. Yılmaz Erdoğan tarafından çekilen bu dizide Yılmaz Erdoğan karısını öldürmüş olan bir karakteri canlandırıyor. Azem karakteri. Ve mezarının başına gitmiş. Orada şiir okuyor hapisten çıktıktan sonra. Hani cezasını çekmiş vesaire. Tamam, karısını öldürüp öldürmediği muamma. Tamam. Hemen bir insana fail demek kolay olmamalı, bla bla bla. Ama fail başka faillikler de var. İlla öldürmen gerekmiyor.
Senin aşkın değil sadece. Failin olmak da varmış.
Şimdi ben de edebiyat okudum arkadaşlar. Ben de şiir yazdım, kitaplar yazdık, bir şeyler yazdık. İşte kitabımız var bir tane. Hani low key bir edebiyatçıyız diyeyim. Hani mütevazi de mi olmayalım mı bilmiyorum. Bu erkeklere bakıyorum sana edebiyat konusunda hani bunlar bu kadar coşmuş. Hani biz de olmayalım o kadar şey hani mütevazi.